Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. İlk başta bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Maske takıyorum çünkü arkadaşlar YouTube'da biliyorsunuz ki on sekiz yaş altı yüzünü göstermesi yasaklandı arkadaşlar. Ben de gideceğim arkadaşıma diyeceğim ki arkadaşlar kanalın kapatılacakmış çünkü on sekiz yaş altından küçük olduğun için kanalını kapatacaklar diyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecek. Onu şu an arayacağız WhatsApp'tan, hemen size göstereyim. Şöyle göstereyim ben size. Arıyorum şu an. Aranıyor.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Can?
Engin kanka, sana çok önemli bir şey söylemeliyim.
Söyle.
Ya on sekiz yaş altı yüzünü gösteremiyormuş YouTube'da.
Yüzlerini mi?
He, yüzünü göstereceksen bile.
Ben gösteriyorum.
E tamam işte kanka, kanalın kapatılacakmış.
Yalan ya.
Oğlum cidden sana YouTube'dan bildirim gelmedi mi? Ben de yüzümü göstererek bir video attım.
Yo.
Beni, benim kanalıma şey geldi, bildirim geldi.
Bana gelmedi.
Hı. O zaman bir daha sen yüzünü göstererek video atma.
Yalan yok oğlum.
Emin misin? O zaman başka küçük YouTuber'lar neden maske takıyor?
Ya hangileri diyorsun?
Ya mesela Berat Ali falan maske takıyor on sekiz yaş altı küçük olduğu için.
Ya ne bileyim belki yo fazla takmıyor. Şey hiç takmıyor ki Umut, bir tane çocuk vardı, ismi neydi?
Berat Ali.
Berat Alat şey Berat Alat da onunla video çekti evinde.
Kimle?
Kuzey Yılmaz Brawl Stars videosu çekiyor.
Hı. Evet.
O yüzünü hep açıyor.
Yok, o kapalı, yeni videosunda yeni, yüzü kapalıydı ya.
Yok. O yalan, neyse hadi görüşürüz. Ben yor yordurdum. Bugün hastaneden geldim ya.
İyi, geçmiş olsun kanka, hadi görüşürüz.
Biraz dinleneceğim. Görüşürüz.
Arkadaşlar yemedi. Yeseydi yani böyle bir telaşa falan düşseydi arkadaşlar cidden çok iyi olacaktı ama düşmedi yani. Yani örnek falan da vermeye çalıştık da arkadaşlar yemedi.
Arkadaşlar benim arkadaşım, hatta kuzenim Engin, onun da kanalını şu yukarıdaki i butonundan bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya koyacağım. Arkadaşlar yeni kuzenim Umut, o da yeni bir kanal açacak arkadaşlar. Birazdan onu da arayayım, hatta şu an hemen arayalım arkadaşlar kanalın ismi ne olacak diye. Hem videoda da olduğumuzu söyleyelim. Arıyoruz arkadaşlar şu an. Alo.
Ne oldu Can?
Ya ben bir şey demek için aramıştım.
Ne oldu?
Ya Umut yeni YouTube kanalı açacakmış. İsmi ne olacak?
Umut mu?
He.
Ne bileyim, bana öyle bir şey demedi. Umut sen YouTube kanalı mı açacaksın? İsmi ne olacak? Bilmiyormuş, daha açmadı.
Hmm. Engin, bir de hani ben sana öyle şeyler yaptıydım ya.
Hı.
Şu an ben videodayım.
Şaka diyeceğim.
Bak göstereyim, bak görüntülüye geç de.
Evet, yalan olduğunu biliyordum.
Yani. Tamam mı? İyi hadi görüşürüz. Video atmayı unutma.
Tamam, maske niye takıyorsun la?
Ya oğlum on sekiz yaş altı şey var ya. Sen de bir daha çekeceksin öyle çek. Yoksa internetten, YouTube'dan falan araştır. İyi hadi görüşürüz. Ben bunu yükleyince bakarsın. Hiçbir şey demedi ya. Direkt yüzüme kapadı. Çok tuhaf oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada ve şurada bir tane video çıkacak arkadaşlar. O videoları da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.